KOCAELİ Valiliği ile Yıldız Entegre Anonim Şirketi arasında imzalanan protokol ile İzmit Ulubatlı Hasan Ortaokulu bahçesindeki atıl durumda olan 604 metrekare bina tadilat edilerek özel eğitim anaokuluna dönüştürülecek. Ayrıca il genelinde 80 adet okul binasında 13.863 metrekare parke kaplama yapılacak. Kocaeli Valiliği makamı toplantı salonunda gerçekleştirilen protokol imza töreninde imzaları Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akman Şen ve Yıldız Entegre Pazarlama Müdürü Bengü Metin attı. Proje maliyeti 15 milyon 400 bin TL olan iki kattan oluşacak İzmit Yıldız Entegre Özel Eğitim Anaokulu içerisinde 4 derslik, mutfak, idari odalar, toplantı salonu ve teşhis merkezi yer alacak. 30 Eylül 2025 tarihinde tamamlanarak teslim edilmesi beklenen okul ile İzmit'te ilk kez özel eğitim anaokulu açılmış olacak. Yıldız Entegre aynı zamanda 6 milyon 500 bin TL maliyetle 80 okulda toplam 13.863 metrekare çocuklara özel olan parke kaplama yapımı işini tamamlayacak. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş törende gerçekleştirdiği konuşmasında, Yıldız Entegre olarak hali hazırda ikimizde tüm okullarda kullanılmak üzere parke tahsisi var. Bunun yanında bir de Yıldız Entegre Özel Eğitim Anaokulu yapacak. Bu da İzmit'teki ilk özel eğitim anaokulu olacak. Ben de katkılarından dolayı firmaya ve temsilcilerine teşekkür ediyorum. Hem okulun hem de diğer yapılan katkıların ilimize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.